Karıştır. Hı, tamam, hadi ocağa koyalım. Küçük olana. Bu sana.
Ben, şimdi ben pişireceğim.
Hayır, onu büyükler yapıyor anneciğim. Küçükler yapmaz. Mısırımız şimdi patlayacak.
O delik var.
Hadi patla artık.
<laughs> Ben patlayacak şimdi.
Şimdi mi patlayacak?
Evet.
Hadi bakalım.
Var.
<laughs>
Şu an patlayacak.
Hadi patlasın artık ya. Bekleyemiyorum.
Ben çok mis kokuyor.
Çok mis mi kokuyor? Biz mısır çok severiz, değil mi?
Evet. Ay, şimdi patlayacak ha. Anne saati geldi.
Saati geldi mi?
Evet.
Tamam bakalım, bekliyoruz. Mısır kardeşliğini bekliyoruz. Patla artık.
Şimdi oradan saat geldi.
Saati geldi mi?
Evet.
Öyle mi diyorsun?
Pişiyor şimdi.
Bence çok azıcık daha var gibi.
Anne.
Efendim.
Bu pişecek sonra patlayacak.
Yok, bu direkt ısınıyor sonra patlamaya başlıyor.
Evet.
Pişmiyor yani.
Evet, bitmiyor.
Ve
Aha, bir tanesi patladı. Bana tutar mısın görmüyorum. Ama tutayım.
tamam, sen tut hadi kamerayı.
Patlıyor.
Patlıyor ya.
Gibi patlıyor.
<laughs> Ne kadar eğlendin.
Sakın gibi yapıyor. Anne.